Bir.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel bir video biliyor musun?
Bugün video çekiyoruz.
Şu anda zaten biliyorum abi, yalan söyleme ya.
Evet. Herkes biliyor zaten. Biz.
Oy arkadaşlar öldüm ama öldürdüm abi, gerçekten güzel.
Aa.
9-6 şu anda.
Bir de Spiderman var.
Evet arkadaşlar, böyle Umut'u böyle biraz trollemeye çalışıyorum.
Oh, oh.
Umut buraya da gelmiyor ha.
Bakın nasıl durdu.
Savaş. Olsun kardeşim, savaş. Kaybetsen de artık bu kardeşim.
Doğru
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Ben seni direkt gaza getiriyorum ama gaza gelme. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Arkadaşlar vallahi gaza oldum abi ama arkadaşlar abi söylemiştim gençler.
Neyse bu videoda sen yoksun. Arkadaşlar hani bir kere akşam Eymen'le video çekmiştik ya 41 dakika.
Şu anda 13-6 bu arkadaşlar zaten Brawl söylemiştim gençler. Evet Umut'la hep beraber bitirelim.
Eymen'le dövüş videosu, ev videosu, hayalet videosu, ev yapma videosu.
Hadi Umut'cum. Umut da gençler. Ve evet.
O videoyu sonuna kadar izleyin.
Umut anda var ya mermileri Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Evet uzun ama bize de uzun geldi çekmek ama eğlenceli.
Ben şu an gençler. Ve Umut'un şu an biraz vermeye çalışıyorum arkadaşlar.
Ama en çok güzel kısmı en sonlardı.
Ben Crow'un birazcık şeyini veremiyorum gençler. 17-6. Umut gel öldür beni koş.
En sonlarda çok eğlenceli şeyler vardı.
Geliyorum abi. Koşamadım Kardeşler, kardeşler, hadi 17-6.
Bence siz de denemeniz lazımdı onu.
Umut koş diyorum. Ve gençler maalesef Umut son maçı kaybediyor.
Çok güzel bir oyundu.
2-1 şu anda bana yazıyor. Üzüldün mü kardeşim?
Yani abi.
Oğlum üzülme lan. Brawl Pass'ı aldım sonuçta. Sana tebrik ederim.
Doğru diyorsun abi.
Bir dahaki videoda sizin hesabımı öldürmemi istiyorsanız, siz de o hesaplarını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi.
O video çok güzeldi. Videoya like atıp kanala abone olsunlar.
Evet arkadaşlar, bunları yaparsanız bir dahaki bölümde sizlere alırım. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Önceki videoları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmel videoları lütfen izleyin. Herkes kendine iyi baksın.
Arkadaşlar bir de Roblox oynamayın.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bence çok geç söyledim. Çünkü dün oynayanların evini basacaklar ve hackerlar gelecekti. Oyuna ama hackerlar. Ama gerçek eve basacaklar. O yüzden ben sildim. Benim Brawl Stars'ım var sadece. Ama o video acayip güzeldi. Bir de hayalet videosu vardı içinde.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoda bugün aşağı atlayan challenge'ı yapacağız.
Ay o video 42 dakikaydı.
Ama siz sakın gerçek hayatta bir yerden atlamayın. Çok zararlı, tehlikeli. Biz oyun olduğu için yapıyoruz. Değil mi Hasan? Gerçek oyunu kazanmak için kaç like ihtiyacımız var?
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Tamam mı? Tamam mı?
Uy, arkadaşlar siz yaparsanız Avatar takipleri yapar.
Tamam mı diyorum ya?
Böyle aşağıda parmak işareti var, bedava. Ona basıp kırmızı abone olun tıklarsanız çok mutlu olurum. Hatta yapanların ismini Ekrana koyuyorum.
Benim arkadaşım var bir tane.
Şimdi bir sonraki videoda ne çıkabilir?
Çağırayım mı?
Şanslıysa o zaman Hasan. Başlayalım. Ben kemiğimi kırıyorum.
Dur. Zaten gelir.
Allah! Bakalım ne kadar atlayabileceğim. Oy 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 oy. En aşağı atlamak mı Hasan burada nasıl daha çok hızlanabilirim?
<laughs>
Hayır, en aşağı atlamak değil. Her yeri kırmak için. Her yeri çarpman lazım.
O zaman çok çarpman iyi. Para veriyor bana. Oo, kazanan 6000.
Evet, o parayla da üstlere çıkıyorsun.
6000 para olmuş. O zaman şöyle direkt atlamaktan sonra çarpa çarpa gitmek daha iyi. Değil mi?
Evet.
Şöyle çarpalım. Bir de buraya çarp. Allah! Allah! Hasan ben fena çarptım bu sefer. Uy, kol bacak hiçbir şey kalmadı. Allah! Yazık oldu benim karaktere. <laughs> Bakalım bu sefer kaç para? Bak 13.000 verdi Hasan. Daha demin 6.000 vermişti.
Merhaba.
Hayat değişiyor. Yani kırdığın kemiğe göre fazla para veriyor.
Hadi sırtına düştü.
Evet. Şöyle yapalım. Kemikler, kırılan kemikler şöyle yapalım. Hop, Allah, bu sefer az kırıldı galiba. Bu sefer az kırıldı galiba. Bakıyorum 3000 verdi. Tüh, iyi kıramadım. Şu ne? Hızlı koşma mı? Zıplama mı? Bu ne?
Ha, ona bas abi.
Seviye var burada. 2 seviye, 3. seviye falan. Bunlar neymiş? Şurada. Bu sefer bu tarafa doğru atlayalım. Allah Allah.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu gelmesi için bu videoya sadece like atmanız lazım.
Uy, Hasan çok fena koştum. Çok sert koştum. Çok sert bir uçuş yaptım. Amanın amanın amanın. Bütün kemikler gitti.
Bu kadar.
Uy, kemik kalmadı. Vallahi kemik kalmadı. Düdüğüt diye ses geldi Hasan. 19.000 verdi. İkinci seviye oldu. İkinci seviye. Harita değiş yazıyor. Harita değiş. 25.000 istiyor. Geçelim mi?
Şu an kaç param var?
Şu an 42.000.
Arkadaşlar aslında bu video Spiderman çekecekti ama çekmeyecek.
Oo, geçebiliyoruz. Dur geçelim lan. Dur bir kere daha kırayım da şey gelsin. O var gelsin. O var gelmeden geçebiliyor muyum?
Yok, çok geçiyor.
Ha, tamam onu da öğrendim. Neyse benim yine bir kemikler kırıldı.
Acaba izin versem mi?
Senin kaç paran var?
Ben söyleyeyim mi kardeşim?
Söyle söyle, kaç paran var?
1 milyon 600.
1 milyon mu? Allah! Ben 25K yaptım Hasan, buraya geçeceğim. Burada daha mı çok para kazanıyorum?